Herkese merhabalar. Bugün Pixton uygulamasını anlatacağım. Pixton uygulamasının nasıl çalıştığını göstereceğim. Hangi menüleri olduğundan bahsedeceğim. Öncelikle Pixton ne? Bundan bahsedelim. Pixton çizgi romanlarımızı, karikatürlerimizi hazırlayabildiğimiz bir uygulama. İçerisindeki karakterleri ve kendi oluşturduğumuz karakterleri kullanarak ortaya bir çizgi roman çıkartabiliyoruz. Öncelikle Google Chrome ve Apple'ın Safari tarayıcılarında çalışıyor sadece. Pixton yazıp sitesine girdiğiniz zaman zaten üyelik oluşturuyorsunuz. Educator, Student, işte öğrenci için de sürümleri var. Ben eğitimci olarak giriş yapayım. Öğrencilerinizi de girmesini sağlayabiliyorsunuz. Oturum açayım. Şimdi uygulamayı daha iyi kullanabilmeniz için oturum açtıktan sonra zaten hesabınıza giriş yapacaksınız. Uygulamayı açtıktan sonra Google Chrome'da düzgün bir şekilde kullanabilmek için eğer ekran çıkmıyorsa şuradan ana sayfaya ekle seçeneğini kullanabilirsiniz. Şimdi artıyla başlayalım. Burada bir saniye. Şuradan karikatürlere girdim. Burada bu şekilde gözüküyorsa ana sayfanıza eklemiş olduğunuz kısımdan girip daha iyi bir ekranda çalışabilirsiniz. Karikatürlere geldim. Karikatürler olduğu için böyle bir ekran çıkıyor. Artıya bastınız. Herhangi bir isim veriyorsunuz. Deneme olsun. Devam et dedim. Gelen ekranda sağ tarafta eklemiş olduğunuz sayfaları görebiliyorsunuz. Bu açılıp kapanır yapmışlar. Telefonda rahatça kullanılsın diye. Onun haricinde arka planlarınız var. Farklı farklı kilitli olanlar var. Ücretsiz versiyonunda kullanabileceğiniz belli arka planlar var. Geri kalanını ücretli versiyonunda kullanabiliyorsunuz. Herhangi bir arka plan seçebiliyorsunuz buradan. Daha sonra gelip karakter ekleyebiliyorsunuz. Size sunmuş olduğu karakterler var. Eğer öğrenci olarak veya öğretmen olarak kullanıyorsanız sınıfınızdaki kişileri görebiliyorsunuz bu şekilde. Ben özel kısmından buradan herhangi bir karakter ekleyeyim. Eklediniz. Karakterinizle alakalı düzenlemeler yapabiliyorsunuz. Karakterin işte giyimini değiştirebiliyorsunuz. İşte karakterin saç rengini değiştirebiliyorsunuz. İşte vücut rengini değiştirebiliyorsunuz. Bunun haricinde işte saç stilini değiştirebiliyorsunuz. Bunlar size kalmış şeyler. Bunları düzenleyebiliyorsunuz. Başka neler yapabiliyoruz? Şuradaki kısımdan sahnede karakterimizin nasıl gözükeceğini belirliyoruz. Burada sunmuş olduğu 8 tane seçenek var. İşte bunlara teker teker tıklayıp nasıl gözükmesini istiyorsanız o şekilde gösterebilirsiniz.
Bunun haricinde karakterimizin surat ifadesini değiştirebiliyoruz. Hani yapmış olduğumuz senaryoya göre bir surat ifadesi belirleyebilirsiniz. Bunlar haricinde karakterin sahnede hangi yöne nasıl duracağını, yani şu an mesela elleri şu şekilde duruyor. Şöyle basıp karakterin nasıl duracağını belirleyebiliyorsunuz. Karakterimizin eline herhangi bir cihaz verebiliyoruz burada. Bunlar haricinde işte özel yetenekli birisi yapıyorsanız bunu kullanabilirsiniz ama ücretli versiyonunda var sadece. Son olarak da sonuç olarak bir karikatür yapıyorsak karakterimize yani bir şeyler söyletmemiz lazım. Bunun için de işte konuşma, işte düşünce, haykırma ve fısıltı seçenekleri var. İşte merhaba yazayım şimdilik. Bastığımda bu direktmen eklenmiş oluyor. Bunlar haricinde şu seçenekle, pardon, şuradan kelimeye girdiğiniz zaman bakın karakter seçiliyken karaktere bastınız, karakterin kelimeleri açılıyor. Şuradan altyazı ekle diyerek işte bugün çok güzel bir gün dedim. Bunu ekledim. Altyazı olarak ekledi bunu. Bunu farklı şekillerde ekleyebiliyorsunuz. Aşağı ekleyebiliyorsunuz veya ekranda şu şekilde belirlemesini istiyorsunuz. Bu size kalmış bir şey. Böyle eklemeler de yapabiliyorsunuz tabii ki. Bunun haricinde ekrana birden fazla karakter ekleyebiliyorsunuz. Tek karakterle olmuyor tabii. Tek karakter veya farklı şekilde. Şuradaki menüde ise işte gün ışığı, işte akşam mesela dediniz. Bu şekilde tamamen zifiri karanlık bir durum gibi. Hani bunları da ekleyebilirsiniz. Şunlar işte ekleyebileceğiniz şeyler ama bunları ekleyemiyoruz tabii yine. Bunun haricinde de sağ taraftaki menü kapanır açılır demiştim. Şuradan yeni sayfa ekleyebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar burada sayfa oluşturabiliyorsunuz. Oluşturduktan sonra Yes işaretine basınca ekrana geliyor. İsterseniz düzenlemeye devam edebiliyorsunuz düzenleye basıp. İsterseniz de yapmış olduğunuz karikatürü girip indir seçeneğinden telefonunuza indirebiliyorsunuz. Mesela tıkladım. Şu anda telefonuma iniyor. Aç dediğim zaman da galeride bunu açmış oluyor. Sayfa sayınız ne kadar çoğalırsa o kadar fazla görüntü alacaksınız. O kadar fazla seçenek sunacak size burada. Onun haricinde paylaşma seçenekleri var. Paylaş dediğiniz zaman da size bir link oluşturuyor veya işte Facebook, Instagram gibi yerlerde paylaşmanızı sağlıyor. Bunlar haricinde bu programda yapabileceğiniz başka ne var? Avatarınızı beğenmediniz diyelim ki, tıklayıp avatarınızda değişiklikler yapabiliyorsunuz. Burada bir sürü seçenek var gördüğünüz gibi yenileyebiliyorsunuz.
Peki, anlatacaklarım bu kadar. Pixton uygulamasını hem öğretmenler hem de öğrenciler kullanabilirler. Güzel bir uygulama. Daha fazla içerik olsaymış içerisinde daha da güzel olurdu. Ama bu haliyle de farklı farklı konularda içerikler üretilebileceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.